Ankara'da. Sen de al. Herkes tohumunu dikecek. Nevbahar sitesinde. Cemre'nin çıkma. Evet. İçine düşür. Dışarı düşer. Ez, ez onu. Ez. Onun içinden siyah tohum çıkacak. Gördün mü siyah? Heh. Turp tohum onlar. Çıktı mı?
Çıktı abi.
Tamam. Ha, o iki tane. Şöyle değişik bak. 1, 2, 3.
Aldım iki tane.
Onu da dikelim şöyle. Evet. Şimdi ne kadar derine dikiyoruz? Tohum büyüklüğünün 3 katı derinliğe.
O zaman şöyle.
Yok ha, daha büyük şeyler. Siz de gelin, tohum dikiyoruz. Torbadan alın.
Şöyle.
Tamam mı? Tohum
Şunda iz koyabilir miyim?
Evet, o led lamba. Onun bak tamam göstereyim. Gel onu da teknoloji kaldır. Bu artı, bu eksi. Uzun bacak artı, tamam. Şu kafeteryada büyüteceğiz bunu. Bahçeye dikeceğiz, tamam mı? Hadi herkes tohum dikiyor. Oradan alsın.
Kabak tohumu.
Evet.
Ben de bir tane dikmişim.
Biz Türk Tarım Akademisiyiz çocuklar. Tamam mı?
İçini mi açacağım bunu?
Evet, yok kabak öyle ekilir. İçini açmıyorsun.
Bu hangisi abi?
Direkt dikiyorsun. Ya biraz şuralara dik artık. Oralara dik. O mu? Bu ne olabilir?
Şurası bak iyi.
Bu var ya. Bu değişik nar değil de öyle bir yabani bir bitki. Hadi bakalım şu aralara her yere dikin.
Ben bir buraya diktim. Bak, Bir burada,
Tamam. Unutma ama herkes şeyini unutmasın.
Dikiyorum.
Haftaya bugün bak tohum ekiyoruz başkan çocuklar. Haftaya bugün her pazar bu kafeteryada inceleyeceğiz bakalım. Sizce kaç günde çıkar?
2 hafta.
Her şey var. Ata tohum, doğal tohumlar bunlar.
2 haftaya
2 hafta. Haftaya bir kontrol edelim gelecek pazar. Havalar soğuk. Ha, gel öte anlat şunlara bir gel. Hava sıcaklığıyla alakalı, nemleyle. Sularsan, sulamazsan çıkmaz. Sularsan çıkar bir. İki, havanın sıcaklığı çok önemli çocuklar.
Aha, bir tane daha tohum çıktı.
Isı ve sıcaklıkla beraber şişecek önce. Evet. Devam ediyoruz. Daha o mini tohumlardan da atın içine. Değişik tohumlar var.
Sen de al bir tane.
Sağ ol.
Orada poşetin içinde.
Her şey bunların içinde DNA'sında ne olduğu gizli şifre. Hadi sen de bir tohum at.
Gel.
O da bir tohum atsın.
Gel benimle gel. Göstereyim ben sana.
Gel hadi bakalım. Hadi bir al içinden bir tane tohum. Baban yardım etsin.
Tamam, ben 5
Onu al, toprağa göm.
Bir tanesi şunu al.
Evet.
Al onu.
Türk Tarım Akademisi sezonun ilk tohumlarını dikiyor. Bunu gelip gidip şeye sora, Hanımeli Kafeye sorabilirsiniz.
Yok böyle.
Hatta oraya koyacağım şimdi, görebilirsiniz. Tamam mı?
Bastır şimdi elinle.
Tamam.
Parmağınla böyle bastır.
Evet. Tamam. İşte yapmak istediğimiz çocuklara bu böyle toprak, tohum sevgisini anlatacağız. Gördüğün gibi yapmak istemiyor.
Aynen.
Bizim 83 tane öğrencimiz var. Hepsi yetiştiriyor. Mardin'dekiler büyüdü zaten şu anda. Bura biraz daha soğuk. Bakalım kimin neyi çıkacak. Tamam, herkes tohumunu diktiği yeri unutmasın.
Şurada var, bir de şurada var. Benim
Şimdi şuraya bir işaret koyalım. Kalem kimde var? Lambayı oraya dikelim bence. Şu köşeye işaret olsun. Bu lamba yanar mı toprağa dikince? Evet, yanar.
Niye?
İşte topraktaki enerjiyle onu da yakacağız çocuklar.
Toprakta enerji. Aa, böcek var.
Böcek tabii, canlılık diyeceksin tabii. Böcek var, bakteri var, her şey var toprakta.